Çok estetikli sohbetlerimiz bu haftada başlıyor. Bugün bir de konuğumuz var. Sen de geldiğin için çok daha mutluyum şu an. En azından ben ikinci
Ben de öyle.
Yani bazı bazı hastalarım var, diyor ki işte para vermişim belli olsun.
gruptayım.
Kliniğimizde bütün cihazlar var, bütün sistemler.
Reklam yap canım azıcık. Ee ne var? Lan sen iyisin. Sen de hastalık falan.
Ben bir iyi bir kötü.
<laughs>
<chuckles>
Arash Jafari ile en estetik, bol estetik, çok estetikli sohbetlerimiz bu haftada başlıyor. Bugün bir de konuğumuz var. İsabel İlgen, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçti hafta? Hastalıklardan kurtulduk. Herkes hastaydı bu arada.
Herkes hastaydı ve hiç bitmiyor.
Sen zaten son programda biz seni son serum takmaya götürdük buradan ya.
Evet ama şu an çok şükür iyiyim.
Maşallah, hadi bakalım.
Maşallah tahtaya bak.
Bir daha korusun Allah'ım, sen iyisin. Sen de hastalık falan.
Ben bir iyi bir kötü.
<laughs> Geçmiyor değil mi?
<laughs> Daha şey, böyle bir gün uyanıyorum çok iyiyim, bir gün uyanıyorum daha kötüyüm ama buradayız, işimizin başındayız.
<laughs> Ne güzel.
<chuckles>
Ben de en sevdiğim meslek grubuyla iki kişi grubundan iki kişiyle artık beraberim. Estetikle ilgili bitmez tükenmez sorular var bende. Sen de geldiğin için çok daha mutluyum şu an. En azından çapraz sorguya <laughs> alabiliyorum şu an sizi.
Ben de öyle.
Benim bu hafta girmeyi istediğim konu şu. Kadınlar estetiklerini niye saklıyor? <laughs> İsabel sen söyle.
Eee, yani ben buna çok sosyolojik bir yerden cevap vermek istiyorum.
<laughs> Lütfen.
Toplumumuz henüz böyle çok kendisiyle barışık olmadığı için toplumumuzda kadın özellikle ve, eee, biz kadınlar bile birbirimize "A, gördün mü estetik güzeli, a, gördün mü şunu yaptırmış." diye bunu böyle sanki küçümseyen bir yerden yaptığımız için, sanki estetik yaptırmak bir özgüvensizlikmiş gibi algıladığımız için, eee, saklıyoruz. Maalesef, evet.
Çok değil mi?
<chuckles>
Aslında iki grup hasta var.
Hı.
Birisi hiç söylemek istemiyor, birisi de hep söylemek istiyor.
Evet.
Ben, ben ikinci gruptayım.
Yani bazı bazı hastalarım var, diyor ki işte para vermişim belli olsun. Yani estetikli olduğu belli olsun diyen hastalarım var.
Yok, benimki ondan da değil. Ben insanları kandırıyor, kandıracakmışım gibi. Yani burnum estetik değil diyemem. Estetik işte. Hani bunu niye söylemeyeyim ki? Ve dört kere <laughs> oldum yani.
Çok da güzel olmuş.
Bunu söylüyorum çünkü dört kere de bu hale geldi. Ben bunda mesela sakınca gören tipleri sevmiyorum ya da ne bileyim dudağı dolgu. Çocukluk fotoğraflarıma bakın. Hiç var mı? Bak yok. Şu anda da yok.
Dudak bu kadar, dolgum yok yani.
Evet.
<laughs>
Bu arada ben geçen hafta e, Arash'a sordum. Senin en sevdiğin işlemler ne İsabel?
Eee, estetik.
Önce bir, bence önce bir hani ne yaptığını anlatsın, neleri yaptığını
Peki hadi
Ha, ben
anlatsın.
bakalım.
kimim değil mi?
Evet, sen kimsin?
<laughs> Direkt başladı mı?
<laughs> Hadi doğru ama bizde öyle, ben söyledim, ben spontan bak hiç yazılmamış sorular soruyorum diyorum. O yüzden de böyle seni de herkes tanıyormuş gibi konuya girdim. Evet, sen önce ufaktan bir kendini anlat sonra.
Evet, bir kendini tanıt, neler yaptın, neler yapıyoruz birlikte.
Eee, ben on sekiz yıldır estetik sektöründeyim ve, eee, Arash Hocam da dahil çok kıymetli doktorlarımızla, cerrahlarımızla çalıştım. Bu benim için çok büyük bir, eee, şans oldu açıkçası. Eee, meslek hayatıma güzellik uzmanı olarak başladım. Eee, daha sonra, eee, klinik koordinatörlüğü, hatta İzmir'de bir hastane, eee, müdürlüğü de yapmışlığım var. Fakat İstanbul'da, eee, sektöre devam etmek istedim. Çünkü burası beni daha çok besliyor. Eee, yaklaşık beş yıldır da kendi markamla, eee, sektörde bulunuyorum. İsabel Zey markasıyla.
Of çok havalıyız.
Eee, Arash <laughs> Arash Hocam'la da yaklaşık Eylül ayından beri yollarımız kesişti.
<laughs>
Eee, birlikte sürdürüyoruz çalışmalarımızı.
Mutlu musun yollarımızın kesiştiğinden?
Çok.
Bak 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 konu
<laughs>
Her zaman değil.
kendiye gelince.
Biraz beni övsün.
<laughs>
Yani bundan sonra Arash Hocamsız sektörde mümkün değil bu.
Adım atmam diyor.
Çok
Atmam mümkün değil.
Tamam.
teşekkür ederim. Bunu duymak istedim, bunu duymak istedim.
Rahatladın mı? Ha, seni çok seviyoruz. En güzel sensin, en mükemmel sensin, en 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 sensin.
Tamam tamam, abartma.
Şöyle o zaman bana ilk en sevdiğin işlemi söylesene.
Eee, estetik mi?
Yapmaktan, uygulamaktan hoşlandığın, senin uyguladığın işlemler arasında.
Ya ben cilt konusunda kafayı takmış biriyim.
Mesela.
Eee, yani ciltle ilgili her şey, cilt bakımı, leke, sivilce vesaire.
Lekeler.
Ben biraz zoru seviyorum aslında. Ben böyle e, e, evet, evet.
Evet, leke de en zor işlemlerden bir tanesi bildiğim.
Yani
Çünkü bende bir, bir yara vardı da ben çıkartamadım. En son dövmeyle üstünü kapattım.
zor, zor, zor. Eee, yani böyle tertemiz bir cilt görünce çok böyle beni tatmin etmiyor <laughs> açıkçası. Çok problemli bir cilt görünce böyle şey oluyorum. <laughs>
Yaşasın geldi. <laughs> Yat bakalım şuraya.
Çünkü evet, evet. Çünkü o şahane değişimi görünce hasta da çok mutlu, biz de çok mutluyuz. Onun hazzına insan bir kere erişti mi sonra mesleğini daha çok sevmeye başlıyor. Eee, estetik anlamda da benim en sevdiğim ameliyat burun estetiği. Eee, ve güzel yapılırsa yüz germe. Eee, çünkü yüz germe doğru yapıldığında bence şahane bir işlem. Değişmiyorsunuz ki aslında. on sene önceki halinize dönüyorsunuz.
Fazlalıklar gidiyor.
Baktığınızda yüz germe bir estetik değil. Sarkan cilt için bir ihtiyaç. Çünkü dokular sarkıyor ve sizin mesela sizin şahane bir elmacığınız var.
Hiçbir şey yok.
Şahane bir orada bir şey <laughs> şahane bir çene hattınız var mesela.
Bakın orada bir şey yok. Orada yok. <laughs>
Kemik dokunuz çok güzel ama cilt sarktı ve bunlar yok oldu.
Daha sarkmamış değil mi?
Neden? Hayır, hayır, sarktı diyelim ki.
Heh.
Daha sarkmamış.
<laughs> İyi.
<laughs> Sarkmaz, merak etmeyin. Ve bu hatlar yok oldu. Ee, yüz germe ameliyatı aslında bence bir estetik ameliyat değil, bir gereklilik. Sizi Aynı güzelliğinize kavuşturuyoruz. Orada bir değişiklik olmuyor bence.
Bence çok güzel söyledin ya.
Çok seviyorum.
Yani şöyle karakterleri ya da kişilikleri değiştirmiyoruz, ifadeleri değiştirmiyoruz.
Çok mantıklı.
Tamamen hastaları daha genç, daha dinamik, daha zinde bir görünüme kavuşturmayı
Geçmişe gönderiyoruz.
Aynen, aynen.
planlıyoruz.
O yüzden çok seviyorum. Mesela burun estetiği, evet, büyük bir burnunuz var, daha okka bir buruna sahip oluyorsunuz. Orada bir değişim söz konusu. Ama tabii pozitif bir değişim. Ama bence yüz germe ameliyatı bir değişim değil. Geriye dönme biraz.
Şimdi şey sorulara geçeceğim. Ee, hani bana ne cevaplarsın, cevaplamazsın. Ben merak ediyorum, soruyorum, sorularım var benim.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ünlülerle çalışıyorsun sen de.
Evet, çok uzun yıllardır.
on sekiz yıl İstanbul, İzmir elinden geçmiş bir hatun olarak sana soracağım. Ee, insanla çalışmak zor. Ünlülerle çalışmak daha da zor bence.
<chuckles>
Sence? <laughs>
Ah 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 ah.
Ah, ah. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. İsim vermeyeceksin. En zoru hangisi falan gibi bir soru da sormayacağım muhtemelen de. İsimsiz en zorlandığın işlemi söylesene.
Hı hı.
Yani işte atıyorum Fatma geldi. Beni öyle bir uğraştırdı ki aslında normal bir hasta o kadar uğraştırmazdı o işleme gibi bir anını anlat ya bari, isim verme.
Ya şöyle, en son
Arash vermiyor çünkü öyle anekdotlar.
Tabii ki isim vermeyeyim ama şöyle, uzun yıllardır ünlülere hizmet verdiğim için, yani daha uzmanken bile ünlülere cilt bakımı yapıyordum ben.
Hı hı.
E, tabii bu yılların sonunda dostluk oluşmaya başladı ve takip ediyorum, hani nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar, kime işlem yaptırıyorlar. En son arayıp şunu söyledim: Yeter. <laughs> Yeter dedim, lütfen. Tamam git, reklamını yap ama ne olur işlem yaptırma kimseye artık, bozacaksın kendini.
Ha, sana geliyor düzelttirmeye, o öte, öte tarafta işte atıyorum sponsoru gibi git-, gittiği için ona da işlem yapıyor ama
Evet, evet. Ya sonuçta onların da mesleği o nihayetinde.
Evet.
Orada bir iş anlaşması var. Bunda kötü bir şey yok ama tamam git, yaptırma yani.
Ama en azından yat koltuğa da bir şey yaptırma, bana düzelttirmeye gelme diyorsun.
Dedim artık yaptırıyormuş gibi görün. Çünkü mahvedeceksin kendini.
Dinledi mi sözünü?
Dinledi ve, eee, dudaklarını çok kötü yapmışlardı.
İyi bari. Bu hiç düzelmiyor.
Dedim ki senin dudaklarını eritelim. Şöyle güzel.
Ben biliyorum bu ünlüyü.
<laughs> İşte bana bunlarla gelir.
<laughs>
Baş harfi.
Ama şey dedim, hani bizim yaptığımızı, eee, reklam etmek zorunda değilsin.
<laughs> Tamam.
Sadece dedim düzeltelim.
Bu da çok kötü değil mi ya? Başkaları bozdu, ben düzeltiyorum, benim adımı kullanmıyorsun. Bu da kötü yani.
Yani.
Ay benim ben, ben bilmiyorum.
<laughs> Yani Arash hocamın da benim de artık aslında öyle bir reklama çok ihtiyacımız da yok.
Çok nankör bir meslekmiş diye. Bu reklam değil ki ama ya. Yani hani hak yemek gibi bir şey diye düşünüyorum yani.
Değil, değil, yok. O zaten, eee, o, o onunla olan dostluğumuz ve, eee, ne zaman bir arkadaşı bir şey istese her zaman beni arar, bana sorar ve mutlaka hocama ve bana yönlendirir.
Ama en zor işlemler düzeltme değil mi Arash?
Tabii revizyon ve düzeltme işlemleri ne olursa olsun çok zor. Yani orada bir işlem yapılmış, bir ameliyat yapılmış, oradaki gerçek anatomi bozulmuş, onu düzeltmek daha zor.
Yani sıfır bir dudak yapmak kolayken
Zaten o yüzden hani düzeltme işlemleri ya da revizyon ameliyatları normal birinci primer ameliyatlarına nazaran daha e, ücretli ve daha zor oluyor.
İzabel, ben sana bir şey daha soracağım. Şimdi bu benim de başıma geldi. Kadınlar otuza kadar yüz oturmuyor ya.
Hı hı.
Bir zayıflama var. İşte bir de bu on yıl önceki ince kaşlar, kalın kaşlar. Şimdi bu öncesi ve sonrası diye böyle internette, Instagram'da da çok ünlünün falan da çıkıyor ya. Estetiğim yok diyor ama bak bir sürü estetik ama kadını ben inceliyorum. Tamam, bir sizin gibi profesyonel gözüm yok belki ama kızın kaşı inceymiş, kalınlaşmış belli. Ergenken daha yuvarlak yüz olur.
Evet, daha tontiş oluyoruz.
Köşeleşmiş. Evet, belki küçük, hani ne bileyim ufacık bir dudağı ama o da hani balon bir dudaktan bahsetmiyorum. Dudağa küçük bir işlem yapılmış ama kadının otuzdan sonra yüzü değişmiş ve kadın bağırıyor yani vallahi billahi bende estetik yok diye. Biz kadınlar özellikle, erkeklerde de çok görüyorum ama otuzdan sonra çok böyle bir anda mutasyona uğramıyor muyuz? Ve hakikaten öncesi ve sonrası diye koyduğumuzda o resimler gerçekten çok farklı olmuyor mu? Yani bazıları da gerçekten doğru.
Ben çirkindim mesela.
Ben de rezildim, onu biliyorum yani. <laughs> Beni rahatlat ne olur.
Ben şarap gibi.
<laughs> Sen en, sen en güzel, sen en çok.
Yıl aldık.
<laughs> İzabel.
Yani, ııı, şöyle, eee, mesela bir gün bir, eee, doktor bey bana dedi ki şuralarına dolgu yapacağım, buralarım boşalmış. Ben kırk iki yaşındayım.
Maşallah.
Eee, eskiden tontiş tontiş yanaklarım vardı. Şu an hatlarım biraz daha belirgin ve elmacıklarımda falan dolgu yok benim. Dudağımda biraz var.
Sende de yok değil mi?
Yok yok, hayır.
Maşallah, çok güzel.
Ama inan ki yirmili yaşlarda böyle değildi. Sanki şu an dolgu varmış gibi böyle daha hatlı görünüyor yüzüm.
Değil mi? Benim de böyle bu kemik.
Çünkü değil mi hocam, dokularımız inceliyor bizim.
Evet. Tabii yani bir de şöyle yani ge- gene iki e, tür var. Biri yaş aldıkça güzelleşiyor, biri de yaş aldıkça çirkinleşiyor. Yani kötü yaşlanıyor. Aslında e, yani bu tabii genetik faktörler kişinin yaşam tarzına göre değişiyor, yaptıklarıyla e, gerçekten hani bazıları çok kötü yaşlanıyor. Bazıları da hani mesela kırk yaşında ama görünümü altmış yaşındaki gibi.
Evet.
kırk yaş artık yaşlı değil.
Bazıları da ba- mesela diyorum.
Ben altmış yaşlanıyor deyince ben altmışı hep kafaya koy.
Bazıları altmış yaşında ama yani kırk yaşındaki gibi gözüküyor. Ama bence yani yaşının güzeli olmak, yaşının eee, yaşının en iyisi olmak bence en iyisi.
Peki o otuz kısmı vardı ya, hani o mutasyona uğrama kısmımız dedik ya.
Hı hı.
Sen atıyorum bana bir işte dip liner yapacaksan ya da işte sen bana bir kaş şekillendirme yapacaksan, e, otuzu bir beklemeli miyiz?
Hı hı.
Eee, yani şöyle, estetiğe ben iki açıdan bakıyorum. Birisi ihtiyacı olana yapmak. Yani yirmi yaşında da elmacık
Hani kaş çok ihtiyaç değil eğer ki şey, o yüzden o yüzden.
Kaşı yoktur. A hani bu ihtiyaçtır.
Ha yok, normal bir kaştan bahsediyoruz. Hani var ya, moda oldu, daha kalını, daha kalkığı, daha uçları e, yukarıda dursun diye bir akımla yapılan hikaye var ya.
Hı hı, hı hı.
Yüz daha tam oturmamış.
Hı hı.
İşte hani bir sen onu görüyorsun ama onu anlatamıyorsun ya. Bu tarz işlemlerde biliyorsun hani evet geçici deniyor ama sonuçta bu geçici süresi de minimum işte üç beş yıl sürüyor.
Şöyle, ben kozmetik estetiği zaten hiç sevmiyorum.
Se Heh, bana onunla gel.
Hiç kimseye önermiyorum. Yani, eee, meslektaşlarımdan özür diliyorum ama ben sevmiyorum. Yani microblading sevmiyorum, saçımı boyatmam, boya sevmiyorum. Yani, eee, cildime, tenime boya değmemeli benim, o kimyasal değmemeli. O o yö yönden bakıyorum. Yani dip liner mesela siliyoruz şu anda dip liner'ı. Çok zor, çıkmıyor.
Çıkmıyor değil mi?
Çıkmıyor ve o kadar zor bir iş ki aslında. Yani o kadar uğraştırıcı ki onun rengi değişiyor tabii vesaire.
Yapmaktan daha zor silmek.
Yani bir eyeliner'ı da kendimiz çekiverelim kaç yaşındaysak.
Ya ben çünkü yaşadım da şu ince kaşlar modayken şu Ebru Gündeş gibi kaşlarım şu yukarıya çatı yaptırmışım.
Hı hı, hı.
Ne mana? <laughs> Mesela kalın kaş üç yıl sonra moda oldu. Böyle ne yapacağımı şaşırdım.
Ne kadar güzel kaşların var.
Gitmiyor. Şu an hiçbir şey yok. O sildirmeyi başardım binlerce şükür.
Çok güzel. <unintelligible> <chuckles>
Ama mesela de- dediğim gibi bu arada yüzüm de değişti. Kaş modası değişti. O kadar büyük pişmanlıktı ki belki burun estetiğim yanlış olsaydı o kadar pişman olmazdım aslında, o yüzden soruyorum.
Ben şeyi hiç sevmiyorum. Kirpik yapıştırıyorlar ya. Böyle yapıştırmalı kirpikler.
Onu da yaptım.
O çok
Denedim.
<laughs> Değil mi?
şey,
Bir döktüm.
Yaptı.
araba araba şeyi gibi, sileceği gibi.
<laughs> Bir dökmüşlüğüm var yaptırıp. Ondan sonra korktum açıkçası. Hani evet görüntüyü seviyordum. Hani benimki o kadar öyle Arap, Arabik değildi falan ama denemişliğim var. Yalan söylemeyeceğim yani.
Yani biz estetiği seviyoruz, değil mi hocam? Ama kozmetiği sevmiyoruz.
Aa. Bu arada şey lazer kısmına biraz önce söyledin. Sildirme, işte lazer işlemler. Bu kıl tüyle ilgili lazer işlemleri en son hangi safhaya geçti? Yani eskiden işte güneşlenme, yanıyor, şu bular vardı, yazın yapılmazdı, sarı tüyü görmüyordu.
Yani, eee Hı hı. Hı hı.
Şimdi en son cihazlarla sanırım artık özgürüz.
Bizim ci eee, kliniğimizde bütün cihazlar var, bütün sistemler tabii ki.
Reklam yap canım azıcık. E ne var sizin klinikte?
<laughs>
<laughs> Anlat kliniğini.
Bizde ne var?
Bizde ne var? Alexandrite var, N D Y A G var, Q-Switch var.
Ama ne onlar, bana anlat.
İ ince kıl için olan, kalın kıl için olan, esmer cilt için olan, beyaz cilt için, yüz için ayrı.
Heh.
Yani, eee, bütün bölgeler, bütün kıl yapıları ve bütün ten yapılarında işlem yapabiliyoruz ama, eee, bir kişinin kendi cildinin bronz olmasıyla, eee, sahte bronzluk arasında fark var.
Süper. Nasıl yani?
Yani cihaz sahte bronzluğu algılıyor ve onu yakıyor.
Ya örnek veriyorum, şu bronzlatıcı kremlerle girdim senin cihaza.
Olmaz.
Tenim yanar mı?
Yanar.
Ha.
Ya da işte güneşlendiniz, o da sahte bir bronzluk sonuçta.
Evet.
Eee, c cihaz onu algılar ve yakar. Eee, performans Ama kendi teniniz esmerse evet yapılabilir, onda sıkıntı yok.
Ama kendi tenim esmerse hiçbir problem yok.
Leke oluşur yani uzun vadede dönem.
O zaman yine yazın lazer yaptıramıyoruz yani. O öbürleri bizi kandırıyor mu?
Yo, profesyonel cihazlarla yaz başı yaptırın.
Ama işte hani bronzlaşmamış olmamız lazım.
Eee, iki ay, üç ay. Evet, evet, iki üç iki üç ay zaten tertemiz gezersiniz yani. Şey süresi uzun zaten, yeniden çıkma süresi uzun yeni cihazlarda özellikle.
Ben Instagram'da önüme düştü geçen. Güneşlenin, gelin, güneşten çıkın, denizden çıkıp gelip lazere oturun falan gibi böyle o kadar ütopik böyle mantığımın almayacağı şekilde reklamlar dönüyor ki demek ki değil yani işte.
Olmaz. <chuckles> Ya, lazer bir enerji, cilde bir enerji veriyorsunuz. Yani güneşten hasarlanmış cildi üstüne bir de lazer yaptık, e, iyice hasarladık.
Doğruyu duyun.
E, tamam ben para kazanmak için yapayım, yaparım. Düşürürüm dozu yalandan ağda yapar gibi işte dökülür ama yeniden çıkar.
Hı, alırım paramı diyorsun, gönderirim kadın.
Alırım paramı, aynen.
Peki sende işlemler bu şey gene yani cerrahi işlemlerde yazın bir durmalı mıyız?
Ya aslında şu an e, bütün cerrahi işlemler her zaman yapılabilir. Yani mesela şöyle düşün, Dubai'de hep hava sıcak. O zaman orada yazın ya da ne bileyim şeyde hiç ameliyat yapmıyorlar mı? Onun gibi bir şey esasen ama hasta konforu açısından mesela bir bacak germe ameliyatını ben olsam kışın yaparım. Çünkü hani e, sıcak havalarda insanlar terliyor, işte kıyafet giymek durumundalar, korse giymek durumundalar.
Terleyecek.
Yani sıcak havada ne olursa olsun bunaltıyor.
Bunaltmasın.
Yani e, büyük ameliyatları ben soğuk havalarda yapmayı öneriyorum. Yani çünkü kendim olsam o şekilde yaparım.
Büyük dediğin ne?
Büyük dediğim mesela işte karın germe, göğüs ameliyatı, bacak germe ameliyatı, kol germe ameliyatları bunlar bizde büyük ameliyatlar olarak geçiyor.
Burun, lifting falan büyük diye geçmiyor mu sizde?
Mesela burun, burun e, bu büyük diye geçmez. Yani her dönem yapılabilir. E, çünkü hani orada terleme ya da sıcaklık e, hastaya bir e, sıkıntı yaratmıyor.
İz kalma falan.
Ama mesela yüz germe ameliyatı çünkü ameliyattan sonra hastalar bir korse takmak durumundalar. Şöyle düşün, sıcak havada e, hep sürekli korse takıyorsun.
Korseyle geziyor.
Tabii ki ister istemez terlersin ve ter de yara iyileşimi için, dikişler için de bir kontraindike.
Peki bir merak ettiğim şey daha var ikinize. Tanıdığınız biri ama tanıdık derken kardeş, anne, işte ne bileyim babaya estetik yapmak zor mu? <laughs> Hani onun bir nazını yazıyla oynamak.
Evet.
Değil mi? Ben istemem çünkü tanıdığım
Çok zor.
İstemiyorum.
biriyle çalışmak da o yüzden size sordum.
Evet, tanıdıklarım hiç gelsin istemiyorum. Sen?
Evet.
<laughs> Duydunuz.
Yani
Arada alırım itiraf. <laughs>
benim benim annem <laughs> her hafta geliyor diye her hafta botoks yap bana diyor.
Geçen hafta buradaydı.
Diyorum anne olmaz öyle diyor.
Annesi, teyzesi de.
Her hafta botoks istiyormuş duydunuz mu?
<laughs> Her hafta botoks istiyorum anne her hafta.
Sen zaten benim oğlum falan olsa senin dizine yatarım böyle akşamları. Şuradan başla. <laughs> Dikemez misin? İki el at şöyle falan derdim ben de.
Yani küçük işlemler mesela anneme, işte ne bileyim babama, kardeşime falan yani küçük işlemleri yapabilirim ama büyük mesela ameliyatları belki yapamam, bilmiyorum. Mesela anneme yüz germe ameliyatı yapamam.
Hımm. Yapamaz mısın?
Bence yapamam.
Duygusal bağ var çünkü.
Kesemem annem diyorsun.
Evet. Tedirgin olurum.
Bir bana kıyıp keseceksin, anneni kesemiyorsun.
<laughs>
<laughs> Tamam, bir de böyle bir, ben mesela bunu hiç düşünmemiştim. Ben şey zor olur diye. Yani mesela ben kardeşimle çalışmak istemem. Yani orada emir kipleri dönüyor, o trip atacak falan filan. Hani ben kendi mesleğim için söylüyorum. Sizde de mi acaba aynıdır diye düşünüp bir de kıyamama kısmını düşünememiştim ben. Bir de doğru söylüyorsun, kıyamama var. Kötü.
Yani ben Karslıyım, yedi kardeşiz. on iki tane yeğenim var.
Maşallah.
Bir ara beşi yanımda çalışıyordu. <laughs>
Nasıldı etraf?
Aile şirketi.
Aile şirketi.
Nasıldı? Gün nasıl geçiyordu?
Beşi birden yanımdaydı. Ya biz çok iyi anlaşan bir aile olduğumuz için, eee, sorun olmuyordu.
Çok iyi.
Bir de ben onlara kızdığımda şimdi saygı da var bizde. Yani büyüğün sana kızdığı zaman ona alınmıyorsun ki. Yani hata yaptıkları zaman, eee, bayağı
Bizde öyle değil vallahi. Ast üst ilişkisi bizde hiç yok o yüzden. <laughs> Her an terlikler havada uçuşabiliyor bizde. Bir de düşünsenize biz böyle bir klinik işletiyoruz, terlikler havada uçuyor. Ben gidiyorum falanlar döner bize üç gün sonra.
Vallahi biz doğuluyuz, büyüğün lafının üstüne laf olmaz.
Duyun.
<laughs>
Uzak Doğu.
Duyun.
Uzak Doğu, evet.
<laughs> Doğru, Kars uzak doğu oluyor.
<laughs> Kars Uzak Doğu oluyor.
Ben bugün çok daha keyif aldım. Arash, kusura bakma.
Tabii ki de.
<laughs> Çok sık bekleriz.
Her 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 hafta gel bize.
Her hafta.
<laughs> Çok sık bekleriz.
<laughs> Havalar güz-, düzelince gelirim bol bol.
<laughs> Gel lütfen. Kız kıza sohbet ederiz arada da. Ee, bu hafta çok eğlendim ve arada üç beşte tüyo aldım. Duyurulur, dikkatli dinleyin. Haftaya tekrar bol estetikli sohbetlerimizle beraberiz.
Görüşürüz.